Nedim Şener, FETÖ'nün siyasi ayağı yoktur, kullandığı siyasetçi vardır. Nurettin Nebati Maliye Bakanlığı'na atanınca bir kısım zevatın aklına yine FETÖ geliverdi, ne hoş. Eski AK Parti Milletvekili Nurettin Nebati'nin iki bin on üç yılında bir grup AK Parti ve C H P milletvekiliyle FETÖ'cülerin Amerika daveti sırasında Pensilvanya'da ziyaret ettikleri FETÖ elebaşı Gülen'le grup halinde çekilmiş fotoğrafları sosyal medyada gündem oldu. Nurettin Nebati üzerinden de olsa tartışma bir anda tekrar FETÖ'nün siyasi ayağı konusuna geri döndü. Siyasi ayağı FETÖ'cüler açıklasın. FETÖ'nün siyasi ayağı konusunda yeri göğü inletenlerin nedense yargıda bin dolayında hakim ve savcının yirmi bin dolayında T S K'daki FETÖ mensubu var denildiğinde ağızlarını açmıyorlar. Çünkü somut olguları konuşmak için bilgi gerekir ama sığ bir tartışmanın bilgiye ihtiyacı yoktur, saplantı ve inat yeter. Gözlemim şu, FETÖ'nün siyasi ayağı tartışması, hayata siyaset gözüyle bakan, iktidar olmak isteyen, iktidarını korumak isteyen, makam, mevki, maddi güç peşinde olanlar açısından birbirini yıpratmanın en kestirme yolu oldu. Oysa FETÖ ile mücadele bunu aşan önemli bir konudur. Belki de yönetimi ve tetikçileri sosyal medyada bol olan FETÖ'cüler örgütün siyasi ayağı konusunda açıklama yapsalar bu tartışma bitecek. Kimsenin birbirini yemesine gerek yok. FETÖ'cüler örgütün siyasi ayağını açıklasın, en başa da en nefret ettiklerini koysunlar. Peki neden yapmıyorlar? Çünkü FETÖ'nün siyasi ayağı yoktur, dönemden döneme değişen kullandığı siyasetçi vardır. FETÖ ve siyasetçiler. FETÖ'nün siyasi ayağı tartışmasını AK Parti ile sınırlarsak, hükümetin iki bin on üçte FETÖ ile açıktan savaşa başlamasından sonra el konulan gazete ve televizyonların önüne giden, bankasına para yatıran, televizyonlarına çıkıp devleti tehdit eden bugün C H P ve İ P'nin başındaki siyasetçilerin durumunu nasıl izah edeceğiz? O günler geride kaldı diyelim, bu siyasetçilerin devletin içinde olan FETÖ'cülerle mücadele için herhangi bir program açıkladıklarını duydunuz mu? Elbette hayır. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dışında hükümetten FETÖ ile mücadelede söz eden kaç isim aklınıza geliyor? Muhalefetten FETÖ ile mücadele konusunda herhangi bir açıklama ya da plan duyan, gören var mı? MİT ve emniyet dışında yargı içinde savcı ve hakimlerden kaçı FETÖ ile mücadele ediyor? Paralel devlet olduğu dönem. Dolayısıyla somut ve mücadele edilmesi gerekirken bir kesim FETÖ'nün siyasi ayağı diye asla sonuçlanmayacak bir konuyu tartışıyor. Yine de FETÖ'nün siyasi ayağı tartışması hakkındaki gözlemimi paylaşayım.
Hemen AK Parti ile başlayalım. Meclis on beş Temmuz Darbe Araştırma Komisyonu raporuna göre de kırk yılı bulan FETÖ'nün paralel devlet yapılanmasına dönüştüğü süreç iki bin ikiden iki bin dokuza kadar AK Parti ile kesintisiz devam eden işbirliği dönemidir. iki bin dokuz yılında One Minute ve iki bin on yılında Mavi Marmara olayıyla fikir ayrılığına dönüşen işbirliği daha sonra devlet içinde çatışma ve savaşa dönüştü. İktidarla mücadele için muhalefeti dizayn etti. AK Parti hükümetiyle çatışmaya hazırlanan FETÖ, işe muhalefeti dizayn ederek başladı. iki bin on yılı Mayıs ayında Deniz Baykal'a kaset kumpası kurarak Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlık yolunu açtı. Ardından M H P'ye yönelik kaset kumpasını devreye soktu. Aynı süreçte iki bin on bir seçimlerinde AK Parti'yi içeriden ele geçirmek için kolları sıvadı. Erdoğan'dan yüz milletvekilliği istedi ama Erdoğan iki kişi haricinde bu talebi reddetti. FETÖ siyaset üzerinden yapamadığını devlet içindeki savcı ve polislerini harekete geçirerek denedi. yedi Şubat iki bin on ikide devletin en tepesindeki gücün arkasında olduğunu düşünerek temel hedefi Başbakan Erdoğan'ı tutuklamak olan MİT Müsteşarı Hakan Fidan ve yardımcılarına yönelik kumpası hayata geçirdi. Bu AK Parti FETÖ savaşının açığa çıktığı tarihti. Ama FETÖ amacına ulaşamadı, ardından muhalefetle ilişkisine ağırlık verdi. C H P'nin önünden bile geçmeyecek FETÖ'nün Amerika'daki en üst düzey siyaset imamları parti genel merkezine ziyaretlere geldiler. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ve adamlarını Amerika'ya, yurt dışındaki okullarına götürdüler. FETÖ'cü danışmanlar partiye girdi. yedi yıl önceki sözlerim. on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç FETÖ'nün muhalefetle ilişkisini gözler önüne serdi. Bu operasyonla Erdoğan'dan kurtulmak isteyen FETÖ yanına C H P'yi aldı. altı Mart iki bin on dört günü C N N Türk kanalında gazeteci Enver Aysever'in programında C H P ile cemaat işbirliğine dair soruya evet böyle bir algı var, zaten cemaatin oyuna da ihtiyacımız var diyenler kendileri bir zamanlar Zaman Gazetesi'nde Erdoğan'ın kapladığı yeri şimdi Kılıçdaroğlu kaplıyor demiş biri olarak bunları yazıyorum. Nitekim aynı yıl kısa süre sonra hükümet paralel devlet yapılanması ilan edip şirketlerine gazete, televizyon ve bankasına el koyduğunda C H P'li milletvekilleri ve Kılıçdaroğlu FETÖ'cülerin yanında yer aldı. Bunu FETÖ'cü oldukları için mi yaptılar? Elbette hayır. AK Parti'ye karşı mücadele eden Amerika'nın desteklediği küresel bir güç olduğunu düşündükleri için FETÖ'cülerin yanında durdular. on beş Temmuz'da kontrollü darbe, K H K'larla ilgili açıklama, FETÖ'cü askeri öğrencilere destek ve benzeri tutumları nedeniyle hala da bakışlarının değiştiğini düşünmüyorum. FETÖ'nün kullandığı siyasetçiler AK Parti ve C H P ile sınırlı değil elbette. Örneğin bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra hakkında arama kararı varken zamanın askeri yönetimi tarafından kullandığı için uzun süre tutuklanmaktan kurtuldu.
bin dokuz yüz seksen üçten sonra eğitim emniyet içinde yapılanırken Özal, FETÖ'nün siyasi ayağı olduğu için mi buna göz yumdu? bin dokuz yüz doksan üçten sonra yurt dışında okullar açarken yabancı ülke devlet adamlarına referans mektupları yazan Süleyman Demirel, FETÖ'nün siyasi ayağı mıydı? bin dokuz yüz doksan altıda Başbakan Yardımcısı Tansu Çiller, Bank Asya'nın açılış kurdelesini FETÖ ablası olduğu için mi kesiyordu? yirmi sekiz Şubat'ın postmodern darbeci askerleri FETÖ mensubu olduğu için mi FETÖ'cülere bir şey yapmadı? bin dokuz yüz doksan dokuzda okullarını ve faaliyetlerini övdüğü FETÖ elebaşına yurt dışına çıkın diyerek kaçmasını sağlayan Bülent Ecevit, FETÖ'nün siyasi ayağı mı? yetmişlerin sonundan başlayarak bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz doksanlar boyunca devletin kılcal damarlarına kadar sızmış, AK Parti dönemiyle daha da büyüyüp görünür olmuş FETÖ, AK Parti ve başındaki Erdoğan'a saldırırken asıl Türk milletine ve devletine ihanet etti. Ve hala devlet ve millet için en büyük tehlike FETÖ'dür. Siyasetin gözlerini kör ettiği tipler birbirini FETÖ'nün siyasi ayağı olmakla suçluyor. Nedim Şener.
Selçuk Türkyılmaz. Beyaz muhafazakarlar da küskün. Yabancı servislere bilgi sızdırdığı veya bilgi ve belge sattığı gerekçesiyle Muhafazakar Parti'nin kurucu üyelerinden birinin tutuklanmasından sonra ne düşünmeli? Herhangi bir gerekçeyle yabancı servislere bilgi sızdırmanın sözlükteki karşılığı şüpheye yer bırakmayacak kadar açık olmasına rağmen hadisenin karşılanma biçimi FETÖ'cü zihniyetin devamına işaret ediyor. Çok açık bir ajan faaliyeti ya da ihanet hadisesinin bilgi paylaşımı ve rapor hazırlama olarak sunulması anlamlıdır. Zira FETÖ elebaşının faaliyetleri ve örgüt elemanlarının gizli açık angajmanları da sivil toplum çalışmaları olarak sunulmuştu. Örgüt elemanları yabancı servislere doğrudan hizmet ederken örgüt elebaşı Papa'nın huzuruna kabul edilmişti. Bilgi sızdırma ve ihanet çok açık olmasına rağmen dinler arası diyalog gibi şaşalı sözler havada uçuşuyordu. Görünen yüzün arkasına bakıldığında sadece Türkiye'ye değil, bütün coğrafyamıza ihanet edildiğini görebilirdik. İhanetin fark edilmesinden korkmamışlardı. Adamların fark edilmekten endişe etmedikleri çok açıktı. Sadece piyasa oluşturmak için zihinlerin kuşatılması gerekiyordu. Bu kadar açık bilgi paylaşımı ve hizmet faaliyetlerinin üstü örtülemezdi. Dolayısıyla zihniyet dönüşümü için gerekli adımlara odaklandılar. Örgüt elebaşının A B D'ye sığınması da yeni dönemin ruhuna uygun olarak yirmi sekiz Şubat'ta ilişkilendirilerek liberal kavramların hakim olduğu geniş bir çerçeveye yerleştirildi.
Oysa Enver Altaylı gibi sembol isimlerle derin bağlantılar kurulmuş, ajanlık faaliyetleriyle bütün bir Türk İslam coğrafyası A B D'nin hizmetine sunulmuştu. Bu da ajanlık ve ihanet faaliyetlerinin tekil bir olay olmadığını, yapısal ağ ilişkileriyle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyordu. Devacı kurucu üyenin faaliyetleri de bu çerçevede tekil bir durum olarak görülemez. Yapısal durumun üzerine gitmek, olaylar veya olgular arasındaki farkları belirlemek gerekir. Bütün bir coğrafyanın A B D'nin hizmetine sunulmasının derin bir tarihi olduğunu bilmeyen kalmamıştır. Derin ilişki ağları da bu uzun tarih içinde kuruldu. Olay ve olguyu birbirinden ayrıştırdığımızda dindar muhafazakarlık üzerine de çok çalışıldığı sonucunu çıkarabiliriz. Olayların içerisinde yer alan, yani bir şekilde ihanete bulaşan kişilerin sonraki nesillere bırakacakları kötü mirasa odaklanmaları gerekir. Parti başkanının açıklamaları sınır tanımadıklarını gösteriyor. Bunların da zihniyet dönüşümünü hedeflediklerini söyleyebiliriz. Bilgi paylaşımı, açık kaynaklar, rapor hazırlama gibi yeni kavramlarla anlam belirsizliği oluşturmaya çalıştıkları çok açıktır. Zaten uzun zamandır dış güçlerin olmadığı yönünde yoğun bir propaganda çalışması içindeydiler. Beyaz muhafazakarlar da küsüyor. Bu yenilerin de derin bir yabancılaşma sürecini yaşadıkları konusunda şüpheye yer yok. Daha önce beyaz Türkler aynı yabancılaşmayı yaşamıştı. Ülke insanından umudunu kesmek gibi tuhaf bir haleti ruhiyeye teslim olmuşlar. Kendilerine özgü fikir üretememişler, zaman içinde kenara çekilmek zorunda kalmışlardı. Onlar da kaymak tabakasıydı. Muhafazakarlardan oluşan ağ insanlarının yükselişi karşısında ne yapacaklarını şaşırmışlardı. Beyaz muhafazakarlar geliyordu ve kendilerine yer kalmamaktaydı. Yeni bir kaymak tabakası oluşuyordu. Kendi aralarındaki mücadeleden kaynaklanan gerilimi derin bir hesaplaşma olarak sundular ve gerilimi ideolojik bir çatışmaya dönüştürdüler. Eskiler kenara çekilirken küskündü. Durumu anlamak yerine bu milletin yüzde yetmişi şöyledir veya böyledir gibi yakışıksız ifadelerle psikolojik bir savunma hattı oluşturdular. Değişimi görememişler, kendileri için bir dönemin geride kaldığını anlayamamışlardı. yirmi sekiz Şubat'ın sonuçlarını çok iyi analiz etmek gerekir. Yeni dönemin A insanları on beş Temmuz'a kadar hüküm sürdü. İlk büyük kaybı Gezi Parkı'nda yaşadılar. on beş Temmuz'dan sonra ise umutları yok olmaya başladı. Şimdilerde Karar Gazetesi'nin malum yazarlarının umutsuzluk göstergesi olan yazılarını bu çerçevede okumak gerekir. Artık onlar da nasıl olsa bu halk ne verirsen yiyor dilini benimsemeye başladı.
Yazılarıyla umutsuzluklarını dışa vuruyorlar. Yakında onlar da yüzde yetmişten bahsedebilirler. Bu yeniler yerli ve milli olanın müdahalesini hesap edemedi. Bu sebeple yerli ve milli kavramlarına çok sert bir karşıtlık oluşturdular. Bunlar da mağlup olduklarını ve kendilerine özgü bir fikre sahip olmadıklarını anlamaya başladılar. Umutsuzluğa düşmeleri de bu sebeptendir. Pergel mecazında sabit olan ayak daha önemlidir. Selçuk Türk Yılmaz.